Oraya mama bırakınca ta karşı tepenin oradan kayalıklardan geldi arkadaşlar. Yeni biri var mı diye bakıyorum içinde ama yok. Bu sekizli grubun dahil olanlar. Şu sarılı kulakları kırık olan erkek baya yaşlı o. O pek kaçmıyor zaten. Arkadaki sarı o daha genç. O beyaz pamukla aynı. O kırmızı biraz daha büyük. Arkadaki o beyazlardan bir tanesi herhalde çocukların annesi olabilir. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bunlar tam karşı kayalıklardan ve oradan geliyorlardı ama gitmiyorlar artık gecekonduların o taraflara. beş kilometrelik yolda her gün gidip gelmek ve oralarda da yiyecek yok. O yüzden buralarda nasıl yiyeceğimiz oluyor diye gitmiyorlar. Kaç tane orada var? iki, dört, beş tane var. üç tane de şu yuvanın oraya geldi. sekiz tane, tamam. Bir de küçük yavrular var. Çok teşekkür ediyorum ben. Bugün bizlere mama veren Semra hanımefendiye. Koyabildiğim her yere bırakıyorum mama.